Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bildiğiniz gibi S otuz ikiye hatta çok fazla bilgisi yayıldı. Peki S otuz ikinin ilk yüklemesi nedir? Normal kendi kostümünü zaten görmeyen yoktur diye. Normalde S otuz ikinin kostümü hemen şuraya bırakıyorum. Hatta direkten şöyle göstereyim, kostümün görünüş efektleri bu şekilde. Toplamda yüz elmas yükleyerek Harley'in böyle görünüşü çok güzel olan bir kostümünü rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bence Nice Pro gayet güzel gözükmekte kostüm. Şimdi dostlar sizinle küçük bir şey paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi sürpriz kutu etkinliği yakın zaman tahminen hafta sonu premium tedariği falan gelir gibime geliyor. Tam bilmiyorum ama tarihlerini tam görmemiş ama gelir tahminen orada. Ben bunları dedim sizinle paylaşmak istiyorum çünkü çok mutlu oldum direkten çıkınca. Dedim bunların şu birer tane alt taraflarını çekeyim bakayım ne gelecek dedim. Şöyle bir baktım abi, tek attım. Neye tek, tek attım? Gök mızrağı ve kutsal çekiç. Minotaur'un elit skin'i ve üstüne gök mızrağı kostümüne tek atmış bulundum. Yani iki yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş toplamda dört yüz elmasa elit artı kolektör skin aldım abi. Şöyle göstereyim direkten. Acayip mutlu oldum. Direkt çıktı zaten, ben de şaşırdım, dedim ne oluyor abi, bunun çıkması çok zordu. Oradan da çıkınca benim içimde bir sevinç doldu. Dedim abi böyle bir kolektör skin'e tek atmak herkese nasip olmaz. Çünkü kostüm cidden çok güzel bir kostüm. Bir de kolektör kostüm abi gidip de iki yüz yirmi beş elması alabilmek nice brocum, yani çok güzel olmuştu. Anlatacaklarım bu şekilde. Hadi şimdi bir Kagura gameplay'e geçelim. Bir adamların içinden geçip bir şemsiyeyi adamların bir tarafında patlatalım. Let's go. Evet, Kagura'yı elimize aldık. Şimdi ne yapacağız? Karşımızda bu şekilde Nana varmış. Sıkıntı mı? Sıkıntı değil. Bir de Yunanmış abi. Görürsünüz oğlum. O Türk'ün tokadını bileceksiniz. Böyle çatır çutur. Sıkıntı yok oğlum. Şu kaslarla, şu pazularla şöyle şöyle bir içinizden geçeceğim yani. Sıkıntı yok dayı. Horoz gibi kabardık. Sıkıntı yok dayı. Yanında Angela varmış, tek atabilirim. Nathan varmış, tek atabilirim. Julian varmış. İyi oynuyorsa biraz sıkıntı ama bence bilmiyorum. İyi de oynayabilir. Bir fikrim yok. Ama tahminen karşı tarafa biraz da olsa patates edeceğiz gibi geliyor. Kagura var neticede, daha ne olabilir ki? Hadi şimdi oyuna geçelim. Let's go adamım. <laughs> Ha, direkt geldi zaten. Şemsiyemizi açalım. Yola devam edelim. Büyümüzü alalım. Minyonlarımız da gelmiş bulunmakta adamım.
Seninle mi yoksa sensiz mi daha iyi? İnan bilmiyorum Babila.
Nana neredesin kardeşim? Tahminen sen bana oradan şey vurmaya çalışacaksın. Nedir onun adı? Aa, nanalar genelde kenarda durup ilk skini vurmaya çalışır ama bu ilginç yapmadı.
Oo, Dyrroth üst tarafa gitmiş dayı.
O aramak.
Şimdi şu red'e doğru bizimkiler baskın yapmış. Ben de o tarafa doğru bir geçeyim. Hatta Nana var burada. Nana'yı şöyle şuradan tuttum dayı. Şuradan attım. Yapış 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 yapış. Son son son. Elinize kolunuza sağlık brocum. Onu kullanmaya gerek yok şimdi. Yavaşlattım. Hatta şunu vurdum. Onun bir pasifini çıkartabilir miyiz rica etsem? Tamamdır. Öldü. Nice nice. Adam suplukta naz açıyor, çığır açıyor. Eline koluna sağlık. Şuradan bir teşekkürler atalım direkten. Şunu da şuradan.
Neslimin ve bu dünyayı ve beni korumak için.
Aa, ready almış. Sen hayırdır brocum?
Kendileri için değil.
Sen hayırdır bro? Sen bize mi şekil şukul yapıyorsun? Bir öl bakayım. Bak Nana var burada tekrardan. Güzel üç level olduk. Abi gidişatımız çok iyi bu arada. Adamları bir güzel dövüyoruz.
Dünyanın cansız bir gök balinası gibi uçuruma yuvarlandığı o günü aklımdan çıkaramıyorum.
Adamdan önce dört level olacağım. Bu da çok güzel bir şey. Hemen şuradan şu minyonlarımızı bir kırpalım. Yola devam. dörde sıfırlık bir skor gayet güzel. Tahminen bu minyon torbasında da dört level olacağım. Sonra adamların kafasına kafasına vurmaya devam.
Dünya beni sık sık uyandırmaya başladı. Bu hiç hayra alamet değil.
Güzel, nice. Aa, adam orman kesiyor. Şuradan hızlıca dört level olman lazım. dört level ol, dört level ol, tamamdır. üç, iki, bir. Şuradan acaba şunu çalabilir miyim? Canını görmüş bulunmaktayız. Şuradan hepsini topladım. Vurdum katakompa, gir dayı, gir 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 gir. Vallahi şey canım az, canım az, canım az olmasa var ya, onun şey pasifini alın. Çok güzel. Nice, nice. Dayı adamlar resmen konuşuyormuşuz gibi oynuyoruz bu arada. Çok güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Şura görüşünü verdim dayı. Manam yok. Adam manamın olduğu olmadığını fark etmedi. Şuradan en azından pardon kusura bakma, özür dilerim. Çalmış bulundum. Şuradan base'e gitme vakti geldi. Manam maalesef az.
Nelerden vazgeçmez.
Zaten sekiz yüz gold sonra hiçbir sıkıntım kalmayacak mana tarafında.
Şemsiyem beni bir koruyucu gibi koruyor.
Nana o tarafa doğru geliyor, haberiniz olsun. Şuradan bir düşman kayıp atayım. Ama zaten çoktan Nana yukarıya çıkmış bulundu. Yukarı doğru çıktılar. Nice, nice, nice. Abi Kagura'da böyle cins cins kombolar var sıçrayla falan. Abi ben onlara hiç girmiyorum.
Yıkımın bu dünyada bıraktığı derin yaraları iyileştirmek için buradayım.
Neden? Abi gerek yok yani, anlatabiliyor muyum? Risk. Ya takımdan o şekilde küfür yemeye de gerek yok. Geldim. Adam akıllı çarparsa. Oh, oh. Dayı sen ne yaptın ya?
Durağın düşler ülkesi.
Dayı çıkmamız lazım buradan. Haberin olsun. Dayı çıkmamız lazım.
Güç akışı.
Yıldırım taşı, uyan!
Dayı buradan çıkabileceğiz mi? Çıkamadık. <laughs> Çıkamadık Johnson, gittin nereye vurdun ya bizi. Neyse neyse sağlık olsun, nice diyelim. Hala güzel bir biçimde öndeyiz ama bu hatalar devam ederse adamlar bizi bitirir.
Anlaşılan o ki dünyanın bana hala ihtiyacı var.
Ultim yok. Oradan Johnson'a çarparsan Johnson bizi öldürür. Teşekkürler, en azından mid'e kadar gelip şu farmları almış oldum. Nice, artık bekleme sürem birazcık daha iyi olacak.
Bu teknoloji inanılmaz ötesi.
Johnson kötü bir yere çarparsa direkt ölüm. Hmm. Oradan onu çıkartabilirsek eğer çok tatlı olur. Şöyle bir tamam. üç, iki, bir. Aa, Nathan fazla vurdu.
Ebedi.
Abi şu Angela cidden sıkıntı. Biraz demeci fazla. Oradan kaçabildi mi? Çok güzel, çok güzel. Johnson bu sporu cidden yapıyor. Ölme. Ölme kardeşim. Çok güzelsin. Stun'ın da... Ah.
Son değil.
Son anda. Abi şu zaten Jop'u çıktığım anda bir de şu e, büyü nüfusuna artık önde duran olamayacak gibi geliyor. Nice. Dyrroth'umuz da çok iyi bu arada. Oo, hiç gerek kalmadı. Dyrroth'umuz cidden çok iyi.
Yakala onu. Güç akışı.
Teşekkürler. Ultisini de almış olduk. Nice.
Yakala onu.
Acaba salar mı salmaz mı bilmiyorum. Oo, saldı lan. Abi böyle jungle'ları görmek çok zor.
Geçmişteki hataları tekrarlamayın.
Cidden çok zor. Çok teşekkür ederim. Bekleme sürem cidden bu sayede azalmış oldu. Bakalım.
Yakala onu.
Hmm. Oh shit.
Durağan düşler ülkesi.
Ultim var, güzel. Ama onun da pasifi var mı? Oh, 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 oh.
Yakala onu.
Mavisine gidiyor gariban.
Güç akışı. Yıldırım taşı.
Hmm.
Uyan.
Burada kötü bir pozisyonda kaldık. Nice, oraya görüşümüzü verdik. Hop. Güzel. Adam resmen var ya.
Beni takip et.
Ohoho. Adam yok etti lan. Yok etti. Oo, Johnson da onu almış. O da çok güzel. Nice brocum çok güzel ilerliyor el yine. Bir yukarı exp koridoru sıkıntı gibi. Onda herhalde ilerleyen zamanlarda zaten Arguslar hayvan oluyor. Kusura bakma hacı, gelemeyeceğim çünkü X-Borg'a çarpmak istemiyorum.
Yakala onu.
Hatta şuradan birazcık gold kasmam lazım.
Yakala onu.
Angela raport mu? Angela size ne yaptı dostum? Angela size yaptığı tek şey dostluk.
Yakamın bu dünyada iyileştirmek
Şuraya bir bakayım. Adam yok. Bu alınmış. Aa. Hmm. Şöyle şurada mı? Pasifini alabileceğiz mi adamın? Oo, oo. Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Hmm. Dayıcım orada sen bu arada öldün. Hatta nice. Böyle çatır çutur onu da dövmüş bulunduk. Oo. Takım oyunu budur abi. Cidden adamlar inletiyor ya. Çok güzel. Nice bro. Hemen şuradan. Nathan sana da geleceğim kardeşim, merak etme. Jopumu çıktım.
Yakala onu.
Ultim de var. Çok güzel. Bir kez daha görüş verirsen eğer. Bu arada şuraya doğru.
Dünya beni sık sık
Nathan da toplan dayı. Yapma, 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 yapma ya. Yapma ya. Orada Argus o sende kardeşim artık. Kalanı sende. Ultiye bas bir şekilde hallet. Güzel. Güzel. Buradan çıkabileceğiz mi? Güzel. Güzel. Ölme, ölme, ölme. Alev atışına öldük ya. Alev atışına öldük ya. Neyse. Güzel. Yine de güzel. Orada bizim A D C bence öldü. Ulti atmazsa öldü. Nice öldü. Ultisi de yoktu zaten. Yapacak bir şey yok. Bir bakalım üç bin gold öndeymişiz. Tahminen Lord'u alırsak güzel bir biçimde bitiririz oyunu. Benim büyü nüfusuna da az bir gold kalmış. Diyeceğim de bin yüz elli gold kalmış dayı, çok. Neyse, Jop'un verdiği hasar şu anlık yetiyor.
Anlaşılan o ki dünyanın bana hala ihtiyacı var.
Büyü nüfusundan sonra akıllı asayla beraber zaten adamların gram büyü direnci kalmayacak. Zaten büyü direnci de çıkan yok gibi. Ama hasarın artması lazım birazcık.
Seninle mi yoksa sensiz mi gelmeliyim?
Şu şeyi alabilir miyiz acaba Lord'u?
İnan bilmiyorum Babilon.
Aa, yukarıda bizim dayıyı dövüyorlar. Patla. Patladıktan sonra ne yapacağım sana?
Yakala güç ateşi.
Aa. Ölmedi ya. Büyü...
Seni duyuyorum. Ebediyen.
Bilemiyorum. Büyü direnci olmadığı halde bu kadar az demeç yemesi sıkıntı. Birazcık daha fazla gol kasmamız lazımmış demek ki. Angela her şeyi bozuyor abi ya. Oradan öldü mü acaba? Güzel. Oradan en azından birini çıkardık. Angela'nın sürekli ultisini yiyip durmayacağız. Güzel. Pasifi gitti. Oradan ulti çıkartacak mı? Ona son bir tane vurabileceğiz mi? Vuramadık.
Rahatlamış bir biçimde orada geride bir yerde base atıyormuş. Şurada mısın? Değilmiş. Burada mısın? Değilmiş. Demek ki adam çıkmış. Şuradan şeye gideyim bari Lord'u tutayım. Ah.
Bu dinlenme hissini nasıl özlemişim anlatamam.
Orada bak hazır Dyrroth binsin sana. Ben de buradan Lord'u tutmaya çalışayım.
Oyun
<laughs> Lord'a kadar ekspres bir gidiş sağladı. O da güzel.
yaptığım şey evimi aramak.
Şuradan birisi var mı? Yok. Şuradan birisi var mı? Yok. Kagura'nın bu yönünü seviyorum. Şemsiyeyle tüm çalıları kontrol edebiliyorsunuz ilerlerken.
Yakala onu. Annemin o ninnileriyle uyumak için
Hmm. Şuradan A D C'yi çıkartabileceğim mi? Onu bilmiyorum. Oh, burada mal gibi böyle beklemek kötü.
Güç akışı.
Yunan. Yunan kardeşim benim.
Geçmişteki hatalar.
Teşekkürler. Yunanlara burada birazcık ders veriyoruz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şu ikinci mid kulesini açabilir miyim? Kim yaşıyor bu arada? Julian yaşıyor. O birazcık sıkıntı. Görüşüm olmadığı için. Ha, middeymiş. He.
Güç akışı.
Thanks bro. Bir anda böyle demeci yiyince tabii içinde patlamış olma imkanı yüksek. Şuraya bir tane daha nice. Aa. Siz hayırdır oğlum? beş saniye sonra birinizin kellesini alabilirim.
Yakala onu.
Oo, hepsi şeye gitti. Şuradan birine şöyle bir destek verebilir miyim? Şöyle. Aa. X-Borg burada sıkıntı. Benim üzerimde patlarsa büyük bir demeci olur. Ama kardeşim sen şimdi naneyi yemedin mi? Ah. Nathan son anda vurmuş oldu. Takımı güzel bir biçimde katletti. İlginç. Yes sir. Bottayken bile güzel oynuyor. Azıcık işim vardı cidden. Bot bu işi yapıyor bro.
Göklerle okyanusun iç içe geçtiği o anda zamanın akışında kayboldum.
Bot deyip geçmemek lazım. Bot dahi güzel oynuyor. Sıkıştım, ne yapayım? Hmm. Ulti hazır Nathan'ı kafadan çarparsa eğer güzel olur. Bir bakayım, Nathan'ın pasifi de yok. Ultisi var mı bilmiyorum ama inşallah böyle kötü bir yere çarpmaz, bizi de öldürmez. Kardeşim ben sana inanıyorum. Güzel bir supportsun. Güzel bir yere çarpacağını düşünüyorum. Adam akıllı bir yerde görüş verseler tahminen langırt diye indiririz. X-Borg olmaz, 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 olmaz.
Yakala onu.
Nice, güzel, güzel. Çok iyi. Çok iyi bildiğin satış hamlesiydi bu. Şimdi Nathan. Kardeşim o Nathan iş biraz sıkıntı, Nathan işi. Nathan işi sıkıntı cidden. Nathan da öldü. beş kişi öldü ve oyun burada biter. Hatta şöyle yapayım. Minyonları da şuradan almış olalım. Ve tertemiz bir biçimde Yunanlara el bırakmadan nice bir biçimde winner'ımızı aldık. Arkadaşlar bugün kolektör skin aldım. Winner'ı aldım. Temel skin aldım. Daha ne yapayım da? Abone olmayı unutmayın artık. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.